Giyim konusunda %10 daha şık olma felsefesini benimsediyseniz bu tarzda sırt çantasının pek gitmediğini fark etmişsinizdir. Bugün hangi çantaları kullanabileceğinizi inceleyeceğiz. Sırt çantam olmadığı için örnek gösteremiyorum fakat şu kombine klasik görüntüye sahip bir sırt çantası bile yakışmayacaktır. Bu tarz kombinlerde benim kullandığım iki tür çanta var. İlki bu daha küçük olan bilgisayar çantaları. Şu kısma isterseniz bilgisayarınızı veya iPad'inizi, bu kısma ise telefon, cüzdan gibi ıvır zıvırları atabiliyorsunuz. Ben bu şekilde kullanıyorum. Fakat beni takip edenler biliyor ki günlük hayatımda genelde spor ve para çantası olarak geçen bu çantaları taşıyorum. Bunun sebebi de okuldan sonra ya dans kursuna gidiyorum ya da spora gidiyorum ve bu eşyaları taşımak için de geniş bir çantaya ihtiyacım var. Şunu da belirtmeliyim ki bu tarz çantalar kullanabilmeniz için öyle illa çok şık kombinler yapmanıza gerek yok. Benim günlük hayatımda genelde kullandığım kombin bu tarzdır ve bu kombinlerde de bu çantaların daha iyi gittiğini düşünüyorum. Bu çantayı ben Avva'dan almıştım. Sağlamlık olarak oldukça kaliteli fakat fiyat olarak bir tık tuzlu kalıyor diyebilirim. Linkine hikayemden ulaşabilirsiniz. Daha uygun birkaç modelde yine